Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lityum klorür üreteceğiz arkadaşlar. Lityum klorür üretebilmemiz için ilk başta arkadaşlar marketlerde satılan lityum pilleri bulacağız. Bu lityum pilleri lityum hidroksit yapacağız arkadaşlar. Lityum hidroksitten ardından hidroklorik asitle birleştirdikten sonra lityum klorür olacak ve kaynatma işlemine tabi tutacağız. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar saflaştırma işlemlerini de birkaç video sonra yapacağım. Lityum klorür üretip yüzde yetmiş saflıkta üretmeyi hedefliyorum. yüzde yetmiş, yüzde seksen. Sonra bu lityum klorürü arkadaşlar saflaştırma işlemini de diğer videoda göstereceğim. Evet, başlayalım. Şimdi bu iki tane pilimizi içine açıp içinden lityumu çıkartacağız. Evet arkadaşlar, birinci lityum metalini suya atıyoruz. Tepkimeye girdi arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lityum şu anda tepkimeye, suyla tepkimeye girip hidrojen gazı ortaya çıkardı ve lityum hidroksit oldu. Şimdi bir tane daha atıp lityum hidroksit daha çok yapacağım. üç tane lityum metali atacağım, evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda lityum hidroksitlerimiz olmak üzere. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lityum hidroksitimizi yaptık. Şimdi basit bir pH testine tutacak olursak pH'i arkadaşlar buradan da anlayacağınız gibi bazik, yani lityum hidroksit bir bazik maddeydi, hidroksil grubu bağlandığı için. Evet, on dört ila on üç arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yavaş yavaş üzerine hidroklorik asit dökeceğiz. Evet, başlayalım. Burada yavaş yavaş damlatacağımız hidroklorik asit her şeyi değiştirecek. Şimdi ortamın bir hayli bazik olması, pardon, ortamın altı, dört, altı yani yaklaşık nötr olmasını ayarlayacağız. Şimdi bunu yavaştan karıştıralım. Ve bunun pH'ına bakalım arkadaşlar. Bir pH kağıdı çıkartalım ve bunun pH'ını ölçelim. Hala bazik. O zaman Biraz daha ekledik. Ve şimdi bir daha ölçeceğiz. Hala bazik. O zaman birazcık daha bakalım bunun pH'i kaç olmuş arkadaşlar. Şu anda buradan bakacağım. Arkadaşlar pH'i on bire düştü. Birazcık daha eklersek bu iş çözülecek. Şimdi ortamın bir daha pH'ini ölçeceğim. Ve yaklaşık arkadaşlar hala bazik. Birazcık daha hidroklorik asit ekleyeceğiz. Şimdi bunu açalım. Evet arkadaşlar, pH'i bir daha ölçeceğim. Birazcık daha hidroklorik asit batırdım. Ve görmüş olduğunuz gibi hala nötr, inanılmaz bir şekilde. E, nötr diyorum pardon, hala bazik. Bunu birazcık daha şey yapmam lazım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık, yani ne yaptık biz arkadaşlar ya? Asidik oldu biraz. Neyse olsun. Saf üretemedik. Birazcık elimin ayarıyla kaçtı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu iyicene saflaştırırız biz. Bunu bir yöntemle saflaştıracağız şimdi. Başlayalım. Evet. Deneyimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bunu bir kaynama kabına alacağım. Ve bunu kaynatacağız. Ve lityum klorür tuzlarını elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu kaynadıktan sonra size açacağım. Arkadaşlar çok enteresan bir şey oldu. Görmüş olduğunuz gibi tuzumu anlam veremediğim kadar bir yeşil olmuş, bir kahverengi olmuş. Çok tuhaf bir karışım olmuş arkadaşlar. Altı biraz yandı. Yanmayan tarafları yeşil oldu. Çok tuhaf bir görüntüsü oldu. Anlam veremedim. Şimdi bunu lityum, lityum klorür olduğunu kanıtlamak için bir teste sokacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Lityum biliyorsunuz yandı mı kırmızı renk çıkartır. Buradan da anlayacağınız gibi lityum klorürümüzü başarıyla, bunu derken gururlanıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi başarıyla lityum klorürümüzü üretmiş olduk. Başarılı bir şekilde. Evet.